Tuhfet,ül ihvan Şehzade Hacı Hafız Muhammed Muhsin Efendi. İlmi Tevhid, kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kelime-i şehadet ilandır. Allah'ın birliğini ve Resulullah'ın Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin peygamber olduğunu ilan etmektir. Kelime-i tevhid ise la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Kelime-i tevhidde esma var, ilan yoktur. Sıdıkların, kamillerin ilmidir ve müsammaya tarikidir. Resul-i Azam Efendimizin nübüvvetinin isharından sonra kelime-i tevhidi okumayanlar ve Nebi-i Ekrem Efendimizin risaletini tasdik, Zat-ı Pak'ını takdis etmeyenler müşrik ve ehli nar olacakları gibi tevhid hali kesbetmek istemeyenler de hicap ve gaflette kalıyorlar. Alemi tayyunda, yani bu alemde tevhidin sureti la ilahe illallah Muhammeden Resulullah ve hakikati ise la mevcuda illallah la faila illallah olduğu gibi güneş gibi aşikardır. Ey talibi hakikat, dünyada vahdetten daha açık ve vahdetten daha kapalı bir şey yoktur. Allah'ın birliğinden daha açık, daha aşikar bir şey yoktur. Bu sıradan mahrum olanlara kapalı, bu sıra aşina olanlara da açıktır. Bunu ancak imanda kemale eren, ilimde rusuh bulanlar idrak ederler. Ayet-i kerimede buyurduğu üzere Ali İmran yedi mana olarak batın ilmine nail olanlar, nitekim Habibi Ekrem Efendimiz Futuhatı <clears throat> iki yüz kırk dört üç yüz elli dört babça ilimden öylesi vardır ki gizlidir. Onu ancak alimi billah olanlar bilir. Onlar bu ilimle konuştukları zaman onları ancak Allah'tan gafil olanlar inkar ederler. Tahkika ilimden bazısı heyet-i meknun, yani saklı bir hazine gibidir. Anı ancak Nisa yüz otuz altıda mealen ayine-i iman ile vücudun batınını Cenab-ı Hakk'a ve zahirini de Cenab-ı Muhammed Aleyhisselam'a izafe eden emayı ulemayı billah bilir ve anı ancak Allah'tan gafil olanlar inkar ederler. Hadis-i şerifi bu hakikate şahittir. Ey mümin, tevhidin sırrı kendi vücut varlığı zannından halas olmak iledir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La mevcuda illallah, la faila illallah. Kelime-i tayyibeleri bu zannı izale içindir. Çünkü haktan gayrı mabut, mevcut, mahbub, magrub, matlub ve maksud yoktur. Ve Cenab-ı Hak Kur'an-ı Mübin ile de bunu ishar için Estağfirullah Teala ayet-i kerimelerin manaları. Hadid suresi üç. Evvel ahir zahir batın olan ve her şeyi bilen Allah'tır. Araf elli dört. Agah olunuz ki dünya ve ahiret Allah'ındır. Bakara yüz altmış beş. Takiken bütün kuvvet ve varlık Allah'ındır. Bakara yüz on beş. Şark ve garp her nereye dönerseniz kıbletullah zatullah'tır. Nur suresi otuz beş. Allah göklerin ve yerlerin nurudur. yüz yirmi altı Nisa. Allah her şeyi muhittir. Her şey Allah'ın tasarrufundadır, emrindedir. Suyun yüzü, denizin dalgaları, ihatası gibi. Talak on iki. Takika kaffe-i eşyayı ilmen Allah muhittir. Hadid dört. Nerede olsanız sizinleyim buyuruyor. Kaf on altı. Biz insana şah damarından daha yakiniz. Vakıa seksen beş. Biz ölüm halinde <clears throat> bulunan yani ölen kimseye daha yakınız. Velakin siz göremezsiniz. Manevi basiretiniz açılmadığı için. Ali İmran altı. Sizi rahimlerde ana karnında dilediği şekil ve surette tafsir eden, istediği surette yaratan Allah'tır. Zümer kırk iki. Nefisleri hayatın son deminde öldüren Allah'tır. Mülk iki. Zuhurdan batuna, batundan da zuhura getirip götüren, öldüren ve dirilten Allah'tır. Bakara yüz elli altı. Biz Allah'tan geldik ve yine Allah'a gideceğiz. Zuhur ve batun haktan ve hakkı adıdır. Hud yüz yirmi üç. Ve cümle işler fiiller anna racidir yani dönecektir. Enfal altmış bir. Takikan işiten bilen Allah'tır. Ve Cenab-ı Hak hadisi kutsisiyle mana olarak sakın kainata ve rüzgara sövmeyiniz. Takika kainat ve Cenab-ı Hakk'ın vücudu ve rüzgar Cenab-ı Hakk'ın nefesi ve rahmetidir. <clears throat> Ve mealen Cenab-ı Hak var idi, andan gayrı anınla bir şey yok idi. El an yine öyledir. Gayrın vücudu yoktur. Kasas seksen sekiz. Her şey haliktir, ancak anın zatı bakidir.